Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün ellerimde benden çoğunlukla görmeye alışık olmadığınız ama metanın gerçekten çok güçlü ormancılarından bir tanesi olan Vi var. Vi arkadaşlar, özellikle birçok ormancının nerf almasının ardından Olaf'la beraber belki de orman metasının zirvesine oynayabilecek kadar güçlü bir şampiyon. Ben de bu ara sık sık orman oynuyorum. 3 yıla yakın çeşitli mobalarda <laughs> mid oynadıktan sonra ormana dönmeye karar verdim. Bu ara sık sık orman oynuyorum. Öğrenmeye de çalışıyorum bir yandan. Yanımda da Fatih var arkadaşlar. Solo'da Köpek Reis oynayacak. Nasus'la stack kasıp adamların kafasına vurmaya çalışacak. Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde vadiye yansıtmayı başarabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bu bizim için önemli. Sizin desteklerinizle varız. Lütfen abone olun, bir de like atın. Teşekkür ederim. Saygılar. Ama oyundan muhtemelen kanka. Benden olduğunu hiç sanmıyorum. Benden olsa Discord'da jortlardı.
Ben de 80 MS ya.
Ben internet mi değiştirsem acaba? İnternet değiştireyim ya, bu olmayacak. Oğlum yüklensene şuna.
Wave kaybedeceğim ya. Çok şey olacak. Saçma olacaktı ona yüklenmem.
Bezoenk, ben niye geldim o zaman?
Oğlum bana söylesene ben. Kanka Nasus oynarken ben çok farm odaklı oynuyorum. Çünkü Nasus böyle bir şey.
Okay, it's fine. Şunu alayım hemen. Aşağıya belki bir baskın atarım. Aniden. Ben bu çarı çok da oynamıyorum ama aslında iyi gibi kanka. Çünkü oynayan çok oynuyor ya bunu. Yani ne bileyim, bir ara beni dövmüşler.
Oynayan çok fena taşıyor kanka.
Beni bununla dövdüler mi bir ara? Neyse, aklımda kalmış kanka öyle.
Oynayan iyi oynar ya.
Oynayan iyi oynar, oynamayan da leş atar bırakır diyorsun.
Oynayamayan da oynayamayan da sıçıp batırır kanka.
Master iyi gördün.
Bana mı geliyor?
Yani. Ha, harbi minimap'e bakmıyorsun sen.
Vallahi bakmıyorum ya.
Oğlum niye bakmıyorsun?
Bakamıyorum ki. Farmı Q atacağım diye.
Vay vay.
Ben bunu keserim açıkçası da.
Bir can kaldık.
Takımından biri katledildi. Rakip ikili.
Bot lane şifa şifa. Görmen lazım.
Yok piyasada.
Kim yok?
Dari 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 dari.
Darius. Aslında şu kırmızıya çöksek iyi olabilir de. Onunla nasıl yapacağız harbi bilmiyorum.
Eğlence başlasın artık.
Seni dövüyorlar mı?
Hı hı.
Üst kule saldırı altında.
Ben base aldım ama bu adamın içinden geçerim. Darius geliyor.
Ulan senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım.
Totem, içeriye totem.
Almıyorlar almıyorlar. Daha Darius penta atmasın.
Ya Darius penta atmaz da ben bunun bu kadar ahmakça yani Why you are so bad mi? S*** çocuğu sen yani. Tamam. Sakin olun, çalacağım. Bak sakin olun. Sadece sakin olun.
Orta kule saldırı altında.
Dikkat et, CC yeme. Nice.
Çalacağım dediysem çalarım lan. Çalacağım dediysem çalarım kardeşim. Uzatmayın diyorum.
Orada oyun döndü.
Bana gelmiyorlar.
Darius onu sıkıştırmıştı da. Sana gelemezler burası bende.
He, burayı totemledi biri kanka yalnız. Darius geldi bana. Nasıl oluyor bu iş?
Tecavüz ettiler bize yani. <laughs> Estağfurullah hocam.
Işınlanım var kanka. Da bu Darius'u 1v1'de dizlerin üstüne çöktürürüm ben bu Darius'u 1v1'de.
Hmm. De Darius mide geldi.
Gelsin.
Biraz şey oldu kanka. Yat. Yat yat yat. Oğlum bu nasıl interaksiyon? <laughs> Nasıl dolaştık görmen lazım kanka valla.
Hı hı.
<laughs> Çok eğlenceliydi lan. Adam gezdirdi beni. <laughs> Atması lazımdı ultiyi, geç attı. Ama güzel korudular. Ne yapar?
Lootumuz AFK'ymış.
Kanka yemin ederim oynamasa daha iyi zaten, emin ol.
Ben burada ikisini de kesiyordum ben.
Ben yetişmeye çalışıyorum kanka.
Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Tak ultiyi ona direkt.
Bir rakibi katletti.
Bayan Fortune. Öyle bir geliş yok. Sayın bayan bakın. Hemen bir baron.
Çaldırabiliriz ya, haberiniz olsun. <laughs> Çünkü bende şey yok. Çarp yok.
Bunu şu an söylemem falan çok önemli olur biliyor musun? Ona göre Q ayarlarım oğlum. Niye sen şimdi söylüyorsun ki?
Tamam, bunun için Gromp almana bir şey demeyeceğim.
Gromp alacağım çünkü C'ye bitecek. Ne yok bir şey demeyeceğim.
Allah gözünü doyursun kardeş, başka bir şey demiyorum.
300 siteyim lan. Ya bak şimdi bu nasıl hayvan gibi nasıl oynadım videoyu çekmedim gördün mü? Ben de benim malım işte.
Ya, it's all about confidence man. Ben şey dedim, muhtemelen ben bu oyun ejder çalarım. O yüzden <laughs> çekeyim dedim.
Ben bir de bu çara bir Liandry ile şey alayım. Hiç def item almayacağım.
Neden öyle bir şey yapıyor?
Büyü hasarı da alacağım.
Neden?
Ama beni hem yapmayacağım hem yani öyle düşün.
Görev yok ya. Şu Allah savaş. Aa, burası kötü. Burası iyiymiş. Kim o? Dikkat et kanka. O bir anda çıkarabilir bir şeyler.
Yok oğlum ya.
Gel ejder. Ha sen puşla puşla ya. Ben hı.
Başta sen ejderi oğlum.
Daha 10 saniyesi var.
Kimse yok. Ultisini attı bu.
6 saniye kanka, yardım gerek. Nasıl çarp?
Nice nice.
2 lira kanka.
Fena oynamazsa alabilir ama.
Oğlum adam 1,5 saat şey yaptı ya. Yeteneği açık bıraktı anasını satayım.
Ne o Master Yi oyuncusu ya adam belli yani.
Ama bir an titremedim de değil ha. İnce. <laughs>
Bak şimdi benim hem A, hem AP hem AD 430 siteğim var.
Baron Nashor ortaya çıktı.
Lütfen ışınlanım var kanka.
Baron pitine totemleme yapıyorlar da kanka ben müdahale... Aa, eşe inecek o.
Takımından biri katledildi.
Ne oluyor? <laughs> Çok nice kanka. Adama imkan vermiyoruz ya. Dikkat edin ama.
Ben bir de raylı aldım mı boyum biter. Çık kanka şey.
Kanka benim hareket serbestisi var ya. Ondan böyle rahat. Gelen olursa atarım direkt. Yeteneği kaçarım. Ama iyi girerlerse olaylar.
Geliyorum.
O ne oğlum? <laughs> Nereye kaçıyorsun lan? Bir baron alsaydık mı? Neyse.
Lan bir Q atamadım lan.
Ne enteresan bir çarlı bu. GG. Well played. All. Evet arkadaşlar, daha önce de söylediğim gibi Vi gerçekten çok güçlü bir ormancı ve taşıma potansiyeli de ciddi manada yüksek. Bu maçta da görüyorsunuz etkinliğimiz ne kadar yüksekti. Hasar katkısı bakımından ortalamanın üstüne çok çıkamasak da orman konusunda ciddi bir dominasyon gösterdik. Bu güzel maç için bize bir like bırakmayı ve hala değilseniz kanala abone olmayı unutmayın. Her şeyden önce kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.